Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. İnşallah bugün aslında yok birbirimizden farkımız demek istiyorum. Evet, aslında, aslında yok birbirimizden farkımız. Koşuşturup duruyoruz, idrak etmeye çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Ömrümüzün on beş yirmi senesini harcıyoruz aşağı yukarı. Kendi adıma gerçekten o süre kadar bir süreyi devirdim. Bir şeyleri fark edebilmek adına, bazı hakikatleri, belki de kendi gerçekliğimi fark edebilmek adına geçirdim o süreyi. Evet, kimi zaman yaktı, kimi zaman kavurdu, kimi zaman şaşırttı. Kimi zaman kendime getirdi, kimi zaman aldı beni, vehmime götürdü. Dağıttı, sonra topladı vesaire vesaire vesaire. Her birimizin yolculuğunda olduğu gibi. Temelde ayette çok açık bir şekilde Allah şah damarından daha yakın olduğunu, daha da yakın olduğunu bize bir şekilde ifade buyuruyor. Herkese, görünen her birime, ister şeytani bilinç noktasında hareket etsin, ister rahmani bilinç noktasında hareket etsin ki insan hareket etmek zorundadır zaten. Boş kalamaz, hareket etmese dahi düşünce içerisinde olur. Boşlukta çok fazla kalamaz. Dolayısıyla ya rahmani ya da şeytani bilinç noktasında bir hareketi, bir tavrı, bir düşünceyi ya da duyguyu mutlaka açığa çıkartır. Burada şeytani bilinç derken ayırma yönünde, dualite yönünde, cehennem yönünde, fark yönünde tavır açığa çıkarmak ve kendini ayrı görme noktasında bir bakış açısında olmak, bu şekilde anlayabiliriz. Rahmani bilinç noktasında bir duygu, bir davranış, bir hareket açığa çıkarmak ise belki de birlik nazarıyla toplayıcı cem etme noktasında hareketler, tavırlar, duygular açığa çıkarma olarak değerlendirilebilir. Ama o ikinin bir olduğu, zıtların olmadığı, kayıtsızlık alanı olarak tanımladığımız hakikat nazarıyla baktığımız zaman Rahman ve şeytan da birdir zaten. Ki Eûzü Besmele'nin içerisine dikkat ederseniz Rahman, Rahim ve şeytan yerleşmiş durumdadır.
Tüm bu sohbet ne için? Yok birbirimizden farkımız demek için. Bu alanda, yani bu simülasyon alanında, bu dualite alanında uyanma gayretinde olan birimler var. Uyuduklarını düşünen birimler var. Uykuda olup uyuduklarının farkında bile olmayan birimler var. Tüm bunların ne varsa, deveran eden ne varsa hepsinin aslında birimlerin kendi gerçekliği olduğunun ve o gerçeklik zanlarının çok ötesinde olduğunu, hakikat dediğimiz şeyin ve hiçbir şeyle kayıt altında olamayacağının farkındalığında olan birimler var. Bu saydıklarımızın hangisine kendinizi ait hissediyorsanız hissedin, fark etmez. Bu rüyadan, bu simülasyondan fiziksel anlamda bir çıkış söz konusu değil ve çok derinden tefekkür edersek yok birbirimizden farkımız. Yani şeytan ve Rahman dualite alanında ayrılır. Allah hiçbir kula asla zulmetmez, zalim değildir. Ve her birim kendi temayülüne göre, iştiyakına göre kulluğunu icra eder. Ve o kulluktan dolayı da saadet içindedir aslında. Ve sünnetullah sistemi Rahmani bilincine dönük hareketlerle çarklarını yumuşatır, dişlilerini bir şekilde küntleştirir, acıyı azaltır. Bu farkındalığı deneyimleriyle deşifre eden canlar da elbette cem etme noktasında toplayıcı olurlar ve tevhid nazarıyla aleme bakmaya çalışırlar. Ama ikilikten ifade ediyorum şu an, onun nazarında yok birbirimizden farkımız. Endişe edecek, üzülecek, kaygılanacak, niye şöyle niye böyleler içinde boğulacak bir durum aslında yok en derinlerde. Çünkü yok birbirimizden farkımız. Sadece şunu anlamamız gerekiyor. Ne tarafa çekiliyorsak o tarafın insanıyızdır. O tarafa doğru zaten yol alırız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok meşhur bir hadis-i şerif var biliyorsunuz. Bir gün yerlere eşeliyor elinde bir sopayla beraber. Sahabe geliyorlar. Anamız babamız sana feda olsun ya Resulullah. Nedir bu halin diyorlar. O da sağ elimde bir kitap, sol elimde bir kitap. Sağda cennetliklerin adı yazılı, solda cehennemliklerin adı yazılı. Ve bunlara asla bir eksiltme ya da çoğaltma yapılamaz buyuruyor.
Şimdi bakıldığında sağda cennetlikler, solda cehennemlikler. Burada bir ayrım var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tam ortada oturuyor. Ve derin tefekkür edilecek olursa sağ ve sol olarak ayrılarak o cennet ve cehennem bir yere konuyor. Yani ayrılıyor canlar, ayrılıyor. Hızır ne yapıyordu? Belki de o tatlı suyla tuzlu suyu, yani ayrılanları ne yapıyordu? O toprak manasıyla ifade olunan kayanın üzerinde bir ediyordu. Yani tevhid ediyordu. Tevhid ettiği için genç bir çocuğu öldürüyor ama yemek bulamadığı halde bir yerde duvarları örüyor. Yani kaydın kalktığı yerde, zihnin sustuğu yerde, taraf olma derdinden öte bir bakış birime geldiğinde cennet ve cehennem algısı çöker canlar. Ve o birim istese de artık ayrılık nazarıyla bakamaz ve her birimi kendinden bilir. Kendi gibi bilir. Kendi değerinde bilir. Çünkü her bir birime şah damarından daha yakındır Allah. Ve bu bakımdan değerlendirilirse eğer, değer anlamında, öz anlamında kesinlikle ve kesinlikle yok birbirimizden farkımız ve selam. Selametle kalın inşallah.